Kardeşlerim selamun aleyküm, hayırlı sabahlar. Polonya'dayız şu anda. Benim eve yakın bir yerdeyiz. Limandayız gördüğünüz gibi zaten. Durumdan da belli oluyor. Gemilere bak ya. Devasal değil mi? Burada da bayağı bir konteyner yükleniyor. Yine buradan İsveç'e şeye gidebiliyorsunuz. Gemiye bindiriyorsunuz tırınızı. Ben burada bir X, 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 X firmasına geldim. Ee, yarım yük ona, yarım yük de başkasına indireceğim. Bakalım neler oluyor bize, neler oluyor. Hoşça kalın. Şenlik kalın, güzel kalın. Veya durun bakalım, belki rampaya gireriz hep beraber. üç dört tane rampa var dedi. üç numaralı rampa. Ben bir bakayım önce hangi rampa boş. Ondan sonra bir karar verelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kardeşlerim selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Bu sefer kısa tutacağız. Çünkü birkaç abonemiz uzun olmasını istemedi videoların. Hatta size zahmet bu konuyla alakalı bana bir yorum yazarsanız, videolar kısa mı olsun, uzun mu olsun, sıkıyor mu, sarıyor mu, sarmıyor mu, muhabbet nasıl gibi. Şimdi benim size bıraktığım videoda ben Hollanda'daydım. Hollanda'dan sonra Belçika'ya geçtim. Belçika'da yük aldım, dönüş yükü Polonya'ya. Polonya'ya geldim. Polonya'dan tekrar bıraktım. Şu anda hala Polonya'dayım. Akşam itibarıyla yani şöyle bir talihsizlik yaşandı. Aslında İsveç yükü aldım. Normalde İsveç'e gidecektik gemiyle. Çok da sevinmiştim. Bayağıdır gitmemiştim. Fakat ikidir böyle oluyor. Daha önce de bir İsveç yükü aldım. Pat on dakika sonra iptal ettiler hemen. Almanya. Dondurma. En sevmediğim yol. Nefret ettiğim yol. Şu anda maalesef Almanya'ya dondurma götürüyorum. İnşallah bu dondurmayı bir an önce götürüp inşallah geldikten sonra bir İsveç yapma şansımız var. Türkiye ile alakalı konuştum arkadaşlar. Kışa kadar şu anda mümkün değil gibi gözüküyor. Neden? Bizim firmanın dondurma sezonu açılmış. Dondurma sezonu olduğu için diyor. Şu anda dondurmaya yükleniyoruz. Hakikaten de öyle. Bütün Avrupa'ya dondurma dağıtıyoruz buradan. Şu anda İtalya, Almanya, Hollanda, Belçika her yere dondurma gidiyor Polonya'dan. Ucuz olduğu için haliyle. Maalesef yapacak bir şey yok. Dönüşte inşallah farklı bir yola gideriz. Şimdilik giriş videomuz bu kadar olsun. Yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz kilometrelik bir yolumuz var.
Ara ara ufak ufak çekimler yapıp on beş ila yirmi dakikalık bir süreye indirmeyi tasarlıyorum videoları. Allah'a emanet olun.
Dolarla. O zaman kusura bakma, sendeki aptallık yani, bende değil. Ey maşallah, ne güzel be.
Kardeşlerim günaydın, hayırlı sabahlar. Kim konuşuyor?
Ne güzel ya. Yani bugün de deniz bir turkuaz, bir yeşil.
Erkan Zey. Erkan Bey konuşuyor. Hemen sağ tarafta koltukta diyecektim ama değil.
Sol taraf böyle bir daha bir mavi, sağ taraf bir turkuaz.
Şimdi ben bu videoyu yayınlıyorum ya. Erkan Bey benden telif hakkı alır mı?
Yavaş mı gitsek ya?
Telif almaz galiba. Öyle düşünüyoruz değil mi? Oo, nasıl bağırıyor araba abi. Şu anda Almanya sınırına çok yaklaştık. O yüzden her zaman Almanya sınırını geçmeden önce muhakkak aracımızın deposunu fullüyoruz. Yani buraya gelene kadar taş çatlasın yüz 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 on litre ben mazot yakmışımdır ama bu arada benim ağız alışkanlığım sürekli benzin diyorum, buna kusura bakmayın. Ee, yine de geri dönüp dönmeyeceğimiz garanti olmadığı için buraya hemen hani bazen uzun süre Avrupa'da kalabiliyoruz. üç hafta dört hafta bir ay bazen hatta. O yüzden firma özellikle benzininizi, pardon bak yine aynı şeyi yaptım. Mazotu lütfen buradan doldurun diyor. Çünkü hala Avrupa'nın birçok ülkesine göre Polonya'daki fiyatlar uygundur. Tam euro olarak ne kadar oluyor bilmiyorum. Hesaplar söylerim. Bakalım gelen var mı? Yok. Yani Avrupa'da bildiğim kadarıyla Lüksemburg hesaplı. Hani böyle zengin Avrupa şey ülkeleri içerisinde. Ee, Hırvatistan mı Slovenya mıydı? Slovenya'da da ucuzdu bayağı bir. Galiba Slovenya, Polonya aşağı yukarı aynı fiyattalar. Burada mazotu anlaşmalı olduğumuz böyle bilinen benzinlikler değil de daha çok bilinmeyen, sadece tırlara çalışan, kendin pişir kendin ye benzinliği diye tabir edebileceğimiz, yani kendin dolduruyorsun, kendin kartla giriyorsun vesaire. Genelde kendin doldurup fişini çıktısını alıyorsun. Ben zaten burada genelde yakıtımı dolduruyorum, camlarımı temizliyorum, sularımı dolduruyorum. Ardından devam ediyorum, gidiyorum. Şu da aynı şekilde aynı sistemle çalışıyor. Benim gittiğim A S yirmi dört. Bizim Türk araçları, Türk araçları da kullanıyor burayı açıkçası. Şimdi buradan yakıtımızı dolduralım. Burada yalnız çok kötü olan şey, ben de dahil bazen meslektaşlarımız burada yakıt alırken pauza yapıyorlar kırk beş dakikalık. Çok doğru bir şey değil. Sonra insanlar beklemek zorunda kalıyor. Allah'a emanet olun. Yakıtı alalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
üç, iki, bir kayıt. Kafa bandı geldi kardeşlerim. Yalnız bilmiyorum, ben böyle dolaşamam galiba ya muhtemelen sokakta dışarıda falan. Çok şey ya, böyle bir <laughs> garip hissediyorum. Kafamda bir şey var da sanki kaldıramıyorum. Kafamda unutmuşlar bir şeyi. Neyse katlanacağız ya. Ne yapalım? Çünkü böyle aksiyon yakalayacağız. Yani bu kafa bandı olmadan bu iş zor. Bir de insanların bakışına alışmak çok daha zor gelmeye başladı. Utanıyorum sürekli. Yani şöyle bakanlar var tabii ki hala e, dünyanın büyük bir çoğunluğu YouTube, YouTuber olayını bilmesi de elinde böyle küçük kamerayla gezerken garip garip bakanlar oluyor ve anında utanıyorum abi yani. Hakikaten çok utanıyorum böyle bir. Ya işte böyle böyle yetiştik. Hani adam alkol içmeye, uyuşturucu içmeye, bilmem ne küfretmeye utanmıyor sokakta. Biz kafamıza kamera takıp gezmeye utanıyoruz. Bu arada kamera yan mı duruyor? Ben mi çözemedim kardeşlerim? Benim kafam mı yamuk? Kamera mı yamuk? Abi sağa doğru döndüğümde böyle kamera yan duruyor gibi geliyor. Şu anda galiba okey. Birazdan bu videoyu izlerim ben zaten. Eğer şeyse de atarım. Yok abi kafa... Aha bir de bu durum var ha. Kafayı sabit tutmak <laughs> zorundasın. Eyvah eyvah. Azıcık böyle sağa... Ya çünkü şey... Kamera daha önce sürekli sabit duruyordu. Sabit durduğu için öyle bir alışkanlık etmiş. Kamera yamulunca hemen düzeltesim geliyor. Yamulan kamera değilmiş. Yamulan bizim kafaymış abiler. <laughs> Kusura bakmayın. Neyse. Benzinimizi aldık. Saat altı, altı yirmi yedi. Şu an itibarıyla Almanya'ya gireli bir herhalde bir yirmi otuz kilometre oluyor. Bir iki saat daha yolum var. iki saatten sonra bu arkadaş yatar. Ondan sonra plan program yapıp yarın günlerden çarşamba galiba. Perşembe günü saat on birde indirmem gerekiyor. Almanları biliyorsunuz çok dakikler. on ikide olmaz, onda olmaz, on birde olmak zorunda. O yüzden ona göre bir yol planı programı yapmam lazım. Ondan sonra muhtemelen dönüşümüz Polonya olur. Hemen bu videoyu hop sıcağı sıcağına atarız. İnşallah yolda çekecek kayda değer güzel manzara, yol, sohbet.
Kardeşlerim, mola yerimize geldik Allah'a şükür. Şimdi uyuma prosedürü ne yapıyoruz? Önce bitiş ülkesi yazıyoruz. Giriş birinci sürücü, bitiş ülkesi Almanya. Almanya'yı seçtik. Almanya, Almanya kaydedildi dedi. Direksiyonumuzu kapatıyoruz. Hop. Ne yapıyoruz? Perdelerimizi çekiyoruz abi. Ve önce yatağımızı hazırlayalım hava aydınlıkken. Kusura bakmayın, malum araba küçük olunca böyle her şeyi iki defa yapmak zorunda kalıyorsun. Bir de kamerayı vuruyoruz ikide bir. Hakkınızı helal edin. Hoppa. Şu koltuğu biraz öne çekelim. Şunu ben böyle ayak altına doğru sakmasın beni diye. İşte yatağımız hazır. Şimdi perdelerimizi de açalım. Mahrumiyetimiz olsun. Ya bu arada var ya, bizim şoför arkadaşlarımız hakikaten pis abi ya. Yani ya bu meslektaşlarımla nasıl yapacağız biz bilmiyorum abi. Affedersin. Bak burası park yeri. Hemen yüz metre ötede tuvalet var abi. Ya adam büyük abdestini şuraya yapmış ya. Kaldırma yapmış ya. Hadi küçüğü zaten yapıyorlar. Polonyalılar için söylüyorum genelde. Ya zaten küçüğü yapıyorsunuz hani. Eyvallah da büyük nedir abi? Tuvalet var dibinde. Yapma gözünü seveyim ya. Kardeşlerim gördüğünüz gibi ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum karanlıktan ötürü. Şu anda mekan, ortam uyumaya hazır. Bu kardeşiniz şu gördüğünüz yerde inşallah mışıl mışıl pijamalarını değiştirip uyur. on bir saat sürürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Adios amigos, muchos gracias bilmem ne falan filan diyor. <sighs> Oh.
Hadi bakalım. Bir gün daha başlasın. Buyurun gelin. Bir şoförün neler yaptığını beraber görelim. Ay, ay. Çok sıcak, çok. Görüyorsun değil mi vantilatörü? Sürekli açıktı. Ama bir faydası olmadı yani. Bu man var ya man, öyle bir dandik araba almış ki bizim firma. Yanıyor arabanın içi ya. Dışarıda güneş yok, arabanın içi yanıyor ya. Hiç böyle saçma sapan bir şey olur mu ya? Çok şaşırmıştım ilk defa yani. dört yıldır her arabayla yaz gördüm de. Bundaki kadar sıkıntılısını görmemiştim. Ay ay. Okey, havlumuzu alalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ay, ay. Böyle vantilatörün sesi için kusura bakmayın. Vantilatör diyorum ya ama anladın sen onu. Ay ah, kameraya geldi mi bilmiyorum ki. Neyse bir temizlik yapalım. Bir de yemek yiyelim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim. Yaklaşık on bir on iki saatlik dinlenmemizi bitirdik. Allah'ın izniyle aracımızı çalıştıralım. Şöyle bir etrafını göz ucuyla ben gezdim de hani yine de size göstermek için. Zaten sabahtan beri dolanıyorum bir ileri bir geri bir ileri bir geri. Şöyle arkasını gezdim. Yan tarafını gezdim. Mühürleri kontrol ettim. Ben bir de zaten şey burada durduğum zaman sürekli şeyi kapatıyorum. Arka kilitle kapatıyorum. Şimdi bir kontağımıza basalım. Bakalım arabamız Ya Allah ya Bismillah. Şu bardağı da kaldırırız. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. on bir saat otuz beş dakika dinlenmişiz kardeşlerim. Şu bardağı kaldıralım. Çın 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 ötmesin yolda. Evet. Defterimiz ya arkadaş, zırt pırt kamerayı vuruyoruz ya. Defterimizi yazdık galiba. Bakayım, on dokuz otuz başlangıç. Okey. Güzel. Navigasyonumuz açık. Giriş diyelim. Birinci sürücü, başlanan ülke Deutschland. Okey. Havalarımız dolsun. Bir de bakalım kameramızın açısı nasıl. Bu sizin için. Güzel. Bakıyoruz. Çok şey ya. Ee, sallanmasıyla alakalı çok sıkıntı var. Hakkınızı helal edin, biliyorum. Biraz şöyle öne doğru alabilir miyiz acaba diye azıcık gevşetiyorum. Güzel. Lambalarımızı yakalım. Evet. Emniyet kemerimiz hazır. Çıkalım mı? Hop. Sağ tarafımız, aynamızı ayarlamamışız bak. Aynayı ayarlamamışız gene. Sağ aynamda bir sorun var kardeşlerim. Evet. Maalesef tam şeyi göstermiyor. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kazadan, beladan, cezadan sen koru ya Rabbim. Klimamızı açalım. Camlarımızı kapatalım. Sağ taraftan gelen var mı? Yok. Sol taraftan da yok. Arkadaşlarım bu kamera kafa hareketlendikçe maalesef klimayı da açalım. Sallanıyor. Hani böyle sağa sola çok. Neyse, güneş bizi rahatsız etmez. Sağ olsun abiler yol verdi. Teşekkür ederiz Mancı abi.
Güneş parlıyor şu anda tam yüzümüze karşı. Şöyle yaparsak belki şeyi verebiliriz size. Hadi klima, hadi klima. Üfle artık. Yaklaşık beş yüz seksen kilometre yolumuz kalmış. Sabah altı civarı falan, yedi civarı indiririz. Bakalım tır navigasyonundan bakalım. Yani sekiz saat diyor tır navigasyonu. Saat üç yirmi üçte diyor. dört yirmi üç molayla beraber beş. Yani üç yirmi üçte orada olursun diyor tır navigasyonu. Ama tabii tır navigasyonu şu elli dakikalık bir molam var. Artı on on beş dakikalık namazlarım var. Akşam namazı, yatsı namazı, sabah namazı var. Hatta bu gece çalışıyorum. Gece iki rekatta tövbe, iki rekatta şükür namazı kılarım. İmsakla yatsının arasında çok da makbule geçer. Size de tavsiye ederim kardeşlerim. Ee, sabah üç buçukta orada olamıyorum o zaman. Bir saat oyalanıyorum yolda. dört buçuk beşe doğru orada olsam. Zaten yüküm saat altıda. beş beş buçuk civarı gidip Almanca tabiriyle Anmeldung. Yani ben geldim, buradayım. Bu yükü indirmeye hazır ve nazırım deyip başvurduğum zaman beni inşallah beş buçuk altı gibi indirirler. Zaten çalışma sürem de dolmuş oluyor. Ondan sonra bakalım nereye gönderirlerse göndersinler. Bu arada mevzuyu çözemedik hala firmayla. Hala böyle sallantıdayız. Çözülmeyen mevzu şu. Yani ben indirmeyiz diyorlar arabana ama yalan, inanmıyorum. Çünkü samimi değiller. Ben bunu hissediyorum. Bir de parayla alakalı bir şey istemiştim. Yani başka firmaya gitmekteki ikinci nedenim paraydı. Burada o para piyasanın azıcık bir şey aşağısında alıyorum. Onu dedim hani denkleştirin piyasayla. Hiç gerek yok maceraya, sağa sola gitmeyeyim. Fakat e, müdürümüz çocuk gibi olduğu için küsmüş galiba. Yani öyle bir garip bir durum var. Cevap vermiyor mesajlara. Telefonumu açmıyor. Saçma sapan bir durum var. Yani adam haksızken haklı duruma çıkmaya çalışıyor yani. Bir sürü yalan söylemişsin bana işe girerken, şu olacak bu olacak bilmem ne diye. İkinci müdürle muhatap oluyorum. İşte bir de yüksek kabin dedim. Bir X large dediğimiz büyük kabin man gördüm bir tane firmada, bir iki tane. Onlardan bir tanesini istedim. Dedim onlardan birini verin bana, daha geniş içerisi. Ben yirmi sekiz gün arabada kalıyorum. Öyle olsun.
Samimiyetlerine de inanmıyorum. Klima niye bu kadar hafif üflüyor? Samimiyetlerine de inanmıyorum. O yüzden ufaktan ufaktan her gün bakıyorum. Henüz daha böyle kıvamında iyi bir firma bulamadım. İskandinav tarafına biraz çekiniyorum gitmeye. Bahsetmiştim size o firmaya. Evet, iki yüz üç yüz euro fazla fakat e, yapabilir miyim hakikaten emin, güvenmiyorum kendime. Hakik-, hakikaten güvenmiyorum. Kış şartlarında orada araç sürebilir miyim bilmiyorum. Şimdilik böyle kardeşlerim. Sizleri de zaten bilgilendireceğim. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum.